Öncelikle önceden planlanmış Büyük Esnaf Buluşması adı altında meclis üyemiz İYİ Parti'nin Ankara Grup Başkanlığı görevini yürüten Sayın Adnan Beker'in organize ettiği ve hepimizin katılacağı, katıldığı öncesinden planlanmış bir yemek programındayız şu anda. Son dakikada bu biraz evvel hepimizin şahit olduğu, haberdar olduğu acı haberi alınca da misafirlerimiz buraya geldiği için iptal edemedik. Dolayısıyla çok acı bir günde beraberiz. Öncelikle terör saldırısı üzerinden şehit edilmiş, hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, ailelerinin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da şifa diliyorum. Bu alçakça saldırıyı şiddetle kınıyorum. En kısa sürede faillerinin bulunması için ne gerekiyorsa yapılmasına biz de yardımcı olmak isteriz ve bunun da takipçisi olacağız. Arkadaşlarımızı bu konuyla ilgili görevlendirdik. Bunun dışında bu şu anda hayatını kaybetmiş vatandaşlarımız için de içeride bir Kur'an tilaveti yapılacak. Keşke çok daha güzel bir, öyle hayal ettiğimiz bir ortamda beraber olabilseydik. Ama bizim gibi stratejik öneme sahip ülkelerin maalesef bu tür problemleri oluyor. Tekrar söylüyorum, bu alçakça saldırıyı şiddetle kınıyorum. Hem şahsım hem arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.